O benim. Yolculuk nereye?
Sürpriz yapacaktım. Ava'ya falan gideriz diye düşündüm. Bugün off günümüz ya. Olmaz mı?
İyi olurdu vallahi.
Kötü adamları hallettiniz mi?
Birkaç tane kaldı.
Ramiz'le Ezel kandırdı mı herkesi?
Gitmedik ki Şebnem.
Niye?
Gitseydik bizi bekliyor olurlardı Şebnem. Çünkü gitseydik ben şimdi burada olamazdım. Gitseydik şimdi ölmüştük.
Biri mi haber vermiş?
Biri haber vermiş. Hem de kim biliyor musun? Ekipten biri. Bizden biri. Benim en sevdiğim. Onu ilk gördüğümde, hapisten yeni çıkmışım onu ilk gördüğümde. Pantolonum yırtık. Arkamı dönmüyorum görmesin diye. Her gece yatarken onu düşünüyorum. Ulan diyorum Tevfik, böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor. Eriyorum lan. Eriyorum. Allah'ım diyorum ben bu kızı hak edecek ne yaptım? Sonra diyorum ki Tevfik, bak değişeceksin. Bu kız için değişeceksin. Kitap okuyacaksın. Adap öğreneceksin. Adam olacaksın diyorum, adam. Çünkü Tevfik diyorum, böyle şans hayatta bir kere gelir insana.
Ama dedim sana Tevfik. Gidelim dedim. Silahları bırak, yalvardım. Gidelim dedim.
Deniyordum lan. Gidecektik.
Hiçbir yere gitmeyecektin Tevfik. Ben bir şey yapmasam sen hiçbir yere gitmeyecektin.
Sen de bunu mu yaptın Şebnem? Sen de bana bunu mu yaptın?
Onlardan değilim ben.
Sus.
Ne olur dinle.
Sus!
Tevfik yalvarırım. Ne duyduysan, ne gördüysen hiçbiri doğru değil. Bırak anlatayım. Ben... Tevfik. Tevfik!
Kim bu?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Sana gelmediler. Bana geldiler. Gördün mü? Onlardan değilim.
Salağım ben de.
Değilsin. Sen hepsinden akıllısın. Hepsinden iyisin. Gözüme bak. Anlayacaksın doğru söylediğimi Tevfik.
Bakmayacağım. Şebnem!
Tevfik.
Nerede peki şimdi?
Kaçtı. Ama abi... Şebnem onlara çalışıyorsa niye öldürmek istiyorlar onu?
Onlara çalışmadığını mı düşünüyorsun?
Yok. Bilmiyorum. Ama sesi samimi geliyordu.
Dinlemeyecektin Tevfik, buraya getirecektin.
Dinlemedim. Dinlemedim. Abi burayı ona tutmuştum.
Tevfik buraya gel.
Her şeyde yalan olmaz değil mi abi?
Tevfik kulübe gel, buraya gel. Unut Şebnem'i, buraya gel. Duydun mu beni? Tevfik. Ali.
Gidiyorum.
Ben de geliyorum seninle.
Olmaz Ezel, olmaz. Yusuf mekanı boş bulunca oynadığımız oyunu da anlayacaktır. Mutlaka bir karşılık verecektir. Ben arkadaşlarla bir görüşeyim. Hı? Meydanı boş bırakmayalım. Sen burada kalacaksın Ezel. Artık hedefsin sen. Saklanmasını bileceksin, anladın mı? Burada kalacaksın ve karar vereceksin. Şebnem gelince ne yapacaksın?
Hapis miyim yani burada şimdi?
Ali hadi gidiyoruz. Lider olmak bir koltuğa hapsolmaktır yeğen.
Kim yaptı? Kim öldürdü Sait'i?
Bilmiyorum.
Konuş Ramiz. Konuşmadan bırakmam.
Kalırız komiserim.
Ha. Dayı oldun ya, adam oldun değil mi? Son kez soruyorum Ramiz. Söyle kurtul. Kim öldürdü Sait'i? Çıkın dışarı. Çıkın dedim. Kilitleyin kapıyı. Kaç senedir tanıyorum ben Hayratlı'yı?
Bilmiyorum.
Cevap verme. En iyilerindendi Sait. Zamanında az uğraştırmadı bizi. Ama akıllı adamdı. Çözüm buldu. Alemin pisliğini temizlerdi. Bizden önce hallederdi başını kaldıranları. Duydun mu?
Duydum komiserim.
Kaç baskınımıza ateşle karşılık verdiler biliyor musun sen? Büyük olmayı polise sataşmak sanan kaç tane <laughs> yolumu kesti biliyor musun? Haberin var mı?
Biz onlardan değiliz komiserim.
Ha. Büyüksün yani sen de. Hayratlı gibisin öyle mi? Onun yerine geçeceksin, her şey senin olacak. Gazino, kumarhane, alemin babası sen olacaksın öyle mi?
Estağfurullah komiserim.
Mafya kesilmeyecek mi lan başıma? Uyuşturucu gırla gitmeyecek mi mekanda?
Kullandırtmam da sattırmam da.
Fuhuş, konsumasyon almayacak mı başını?
Yapanı barındırmam komiserim.
Kaçakçılık, haraç, çete, hırgür. Onlar da değil mi lan gözün?
Bizim işimiz hır çıkarmak değil, çıkaranı koparmak komiserim.